Merhaba dostlar. Geçen hafta sendikamızda Türkiye Sınıf Hareketi'nde dünyada neler oldu? Kısa bir özetini sizlerle buluşturacağız. Ben Sena Gelal. Geçen hafta neler oldu? Başlıyor. Geçtiğimiz hafta Genel Başkanımız Haydar Özdemiroğlu şubelerimize ve örgütlü iş yerlerimize ziyaretler gerçekleştirdi. Genel Başkan Haydar Özdemiroğlu on iki Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Van şubemizle buluştu. Van'da temsilci ve üyelerle temaslarını sürdüren Genel Başkan, beraberindeki heyet ile Van Sosyal Güvenlik İl Müdürü Yahya Beroje'yi ziyaret etti. Van'dan Ağrı'ya geçen Genel Başkan Haydar Özdemiroğlu, üniversite emekçilerinin sorunlarını ve çözüm önerilerini görüşmek üzere Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İlhami Gülçin'i ziyaret etti. Ardından Sosyal Güvenlik İl Müdürü Ahmet Birik'e ziyarette bulundu. Genel Başkan on dört Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Iğdır Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Gürel'i ziyaret etti. Oldukça yoğun bir programın ardından Genel Başkan Iğdır Sosyal Güvenlik İl Müdürü Reşat Eyükudamacı ile görüştü. Ziyaretlere Van Şube Başkanı Mehmet Müslüm Karaboğa, Genel Başkan Danışmanı Profesör Doktor Mustafa Durmuş ve işyeri sendika temsilcilerimiz eşlik etti. on altı Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde yapılan İstanbul beş Nolu Şube beşinci Olağan Genel Kurulu'nda göreve seçilen Şube Başkanı Selahattin Karakurt, Şube Mali Sekreteri Sinem Kara, Şube Örgütlenme Sekreteri Sait Vergül ve Şube Eğitim Sekreteri Gülcan Şahin Genel Merkezimizi ziyaret ettiler. Şube Yönetim Kurulu'nun on yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde yaptığı ziyarette Genel Başkanımız Haydar Özdemiroğlu, Genel Sekreterimiz Hakan Bozkurt yer aldı. Sendikamız Eskişehir Şube Başkanı Hasan Hüseyin Yılmaz, Şube Mali Sekreteri Yunus Döken ve İşyeri Sendika Temsilcimiz Kütahya Sosyal Güvenlik İl Müdürü İsmail Sayar'ı ve Bilecik Sosyal Güvenlik İl Müdürü Adem Bedir'i ziyaret etti. Edirne Şube Başkanı Mehmet Meral ve İşyeri Sendika Temsilcilerimiz Trakya Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Genel Sekreter Profesör Doktor Mustafa Tan'a ziyarette bulundu. Sendikamız Ankara İkinoğlu Şube Başkanı Mustafa Özgen ve İşyeri Sendika Baş Temsilcisi Mehmet Akif Çolak, Meteoroloji Genel Müdürü Volkan Mutlu Coşkun, Genel Müdür Yardımcısı Mustafa Çelik, birinci Hukuk Müşaviri Süleyman Okçu, Personel Daire Başkanı Nesimi Gazeloğlu ve Destek Hizmetleri Daire Başkanı Murat Çiftçisoy'u ziyaret etti. Sendikamız İstanbul beş Nolu Şube Başkanı Selahattin Karakurt ve Şube Mali Sekreteri Sinem Kara, on dört Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Marmara Üniversitesi Rektörlüğüne Genel Sekreter olarak atanan Hasan Şahin'i makamında ziyaret ederek görevinde başarılar diledi.
İSKİ Tahsilat Şefleri Tahliye Kartal ve Selim Akça ile tahsilat personelleri şefliklerde görevli Derya Akçan, Belgin Erbay, Ali Taş ve Emre Aydın İstanbul üç nolu şubemize hayırlı olsun ziyaretinde bulundular. Sendikamız İstanbul dört nolu şubesinde örgütlü, Migros ve bağlı işyerlerinde çalışan işyeri sendika temsilcilerimizin katılımıyla on yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde temsilci kurulu gerçekleştirildi. Çalışma yaşamına ilişkin güncel bilgilerin, toplu iş sözleşmesinin ve iş yeri sorunlarının konuşulduğu kurula İstanbul dört nolu Şube Başkanı Hasan Dere, Şube Yönetim Kurulu üyeleri ve iş yeri sendika temsilcilerimiz katıldı. Toplu İş Sözleşmesi Büromuz çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Rektörlüğü ve bağlı işyerleri Toplu İş Sözleşmesi yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde imzalandı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ve bağlı işyerleri Toplu İş Sözleşmesi ise sekiz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde imzalandı. İmzalanan toplu iş sözleşmelerinin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ve Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde çalışan üyelerimize hayırlı olmasını diler, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Migros Ticaret Anonim Şirketi ile yeni dönem toplu iş sözleşmesi taslak çalışmaları sürüyor. Antalya, Adana, Edirne, Gaziantep, Kocaeli, Eskişehir ve Bursa şubelerimizdeki temsilcilerimizin katılımıyla gerçekleştirilen toplantıların açılış konuşmalarını sendikamız Genel Sekreteri Hakan Bozkurt yaparken, Toplu İş Sözleşmesi Daire Müdürü Avukat Tülay Cavanşir sözleşme maddeleri üzerinden bir sunuş gerçekleştirdi. Toplantılarda şube başkanlarımız da yer aldı. Toplantılar temsilcilerimizin katkıları, görüşleri ve değerlendirmeleriyle birlikte sürdürüldü ve sona erdirildi. yedi Ekim Dünya İnsana Yakışır İş Günü'nü geride bıraktık. Tez-Koop-İş Sendikası olarak Dünya İnsana Yakışır İş Günü'nde taleplerimizi bir kez daha haykırdık. Ücrette ve vergide adalet istiyoruz. İş cinayetlerinin son bulduğu, sosyal korumanın sağlandığı güvenceli işler istiyoruz. Sendikal hak ve özgürlüklerin önündeki tüm engellerin kaldırılmasını istiyoruz. Barışın, demokrasinin ve sosyal adaletin hakim olduğu bir ülke istiyoruz. İnsana yakışır işleri, sendikal örgütlenme ve mücadele özgürlüğünü barış içinde demokratik bir yaşamı kararlı mücadelemizle kazanacağız. Bu yıl İnsana Yakışır İş Günü, Uni Avrupa'nın Adil Çalışma Süresi Önemlidir projesi konferansının da gerçekleştirildiği bir gün oldu. Belçika'nın Brüksel kentinde gerçekleştirilen konferansa Uni Avrupa üyesi birçok ülkeden sendika yöneticisi, sendika uzmanı ve akademisyen katılırken sendikamız adına Uluslararası Sendikal İlişkiler Uzmanı Doçent Doktor Emir Ali Karadoğan katılım sağladı. on Ekim iki bin on beş Ankara Garı katliamının onuncu yıl dönümünde katliamda yaşamını yitirenleri andık.
Bu katliamın yalnızca işçi sınıfının hak ve özgürlük mücadelesine karşı değil, aynı zamanda insanlığa karşı işlenmiş bir suç olarak tarihe geçtiğini vurguladık. Tez-Koop-İş Sendikası olarak işçi sınıfının birliğine ve dayanışmasına güveniyoruz. Savaş politikalarına, emek düşmanlığına, antidemokratik baskılara karşı emeğin haklarını, halkın özgürlüklerini ve barışı savunmaya devam ediyoruz. on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü'nde kız çocuklarının doğuştan itibaren maruz bırakıldıkları cinsiyet temelli ayrımcılığa karşı yaşamları boyunca eşit yurttaşlar olarak görülmesi için mücadele çağrısı yaptık. Toplumsal cinsiyet rollerinden arınmış, çocuk haklarını tanıyan, koruyan ve geliştiren bir dünya umuduyla on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü'nü bir kez daha kutluyoruz. Ekim Meme Kanseri Farkındalık Ayı. Ülkemizde ve dünyada kadınlarda en sık görülen ve aynı zamanda en sık ölüme neden olan meme kanseri, meme dokusunda yer alan hücrelerin kontrolsüz çoğalmasıyla ortaya çıkıyor. dört Şubat iki bin yirmi birde Dünya Sağlık Örgütü artık meme kanserinin tüm yeni tanı konulan kanserlerin yüzde on bir virgül yedisi olarak ilk sıraya yükseldiğini, akciğer kanserinin bunun ardından yüzde on bir virgül dört ile ikinci sıklıkta, kalın bağırsak kanserinin yüzde on ile üçüncü, prostat kanserinin yüzde yedi virgül üç ile dördüncü ve mide kanserinin yüzde beş virgül altı ile beşinci sıklıkta görüldüğünü duyurdu. Bu kapsamda meme kanseri farkındalığı oluşturmak üzere on iki Ekim iki bin yirmi beş Pazar günü saat yirmide yönlendiriciliğini Profesör Doktor Necla Kurul'un yaptığı ve sendikamız Eğitim ve Basın Yayın Biriminden Berfin Diren Demirkaya ve Tuğçe Şenel'in katıldığı çevrim içi söyleşimizde Türk Tabipleri Birliği ikinci Başkanı Tıbbi Onkolog Profesör Doktor Pınar Sahip'i dinledik. Tez-Koop-İş Sendikası üyeleri olarak meme kanseri ile mücadelenin boyutları hakkında bilgi sahibi olduk. Üzücü bir haber ile bültenimizi kapatıyoruz. Osmaniye Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde çalışan üyemiz Mehmet Akif Mazı'yı kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Ne yazık ki bir kayıp haberimiz daha var. İstanbul beş Nolu Şubemizin örgütlü olduğu Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Handan İnci Elçi'yi kaybetmenin kederini yaşıyoruz. Merhuma ve merhumeye rahmet, ailelerine, yakınlarına, örgütümüze sabır ve başsağlığı diliyoruz. Bu haftalık bu kadar. Bizi günlük izlemek isterseniz internet sitemiz w w w nokta tezkopis nokta org. Sosyal medya adreslerimiz aşağıda görüyorsunuz. Lütfen takipte kalın. Gelecek hafta buluşuncaya kadar bolca örgütlenin.